Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burçların kahve fallarına bakmaya, tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum İkizler Burcu. Kahvemi İkizler Burcu adına içip İkizler Burcu yükseleni olanlar adına niyetlendim. Sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Fincana sorularınızı sorun. Bakalım fincanım bugün sizler için neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. O sırada ben de hatırlatmalarımı yapayım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Instagram hesabım hcr06. Ramazan ayı boyunca arkadaşlar iftardan sonra bakımlarımı gerçekleştireceğim. Kişisel bakımlarım ücretlidir. Instagram'dan randevu alabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Evet sevgili ikizler. Hayatınızda büyük bir çıkış yapacağınız bir sürece gireceksiniz. Lakin bunu çevrenize göstermeyin. Evet, bir şeyleri iyi yaptığınızda, gerçekten bunu hak ettiğinizde insanların gözüne sokmak istediğiniz, daha doğrusu sevmediğiniz insanların gözüne sokmak istediğiniz olabilir. Lakin enerjinizi düşürüp sizi, duygularınızı, pozitif enerjinizi sömüren insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Evet, kendinizi kısıtlamaya başladığınız bir zaman var önünüzde. Bir çıkış yapmayı düşünüyorsanız o ayrı ama kendinizi kapatıp insanlardan ne diyeyim artık çevreyi daraltmak diyelim. Bulunduğunuz konumdan ötürü, yapıdan ötürü daraltmaya başlamışsınız. Çünkü buna ihtiyacınız varmış. Nasipli bir sürece giriyorsunuz. Nasibiniz, kısmetiniz parasal olarak, istek, arzu olarak sizin kapınıza gelecek. Evet, bir seyahate çıkacaksınız ilerleyen zamanlarda. Bu seyahat sizin için yeni bir döngü, yeni bir değişim. İki ayrı yerden sevgili ikizler sizin hanenize, cebinize para girecek. Bu paralarla bir başlangıç yapabilirsiniz ya da kafanızda uzun süredir almak istediğiniz bir şey olabilir. Bu alımı gerçekleştirebilirsiniz. Lakin ilk önce bir öncelik oluşturmanız gerekiyor. Evet. Ben bir suyumu içeyim arkadaşlar. Durgunluğunuzdan sıyrılmak istiyorsunuz. Yaptığınız her şey, attığınız adımlar aslında bilinçli ve bilerek.
Kimseyi suçlamak ya da kimsenin üstüne bu yaptırdı, bu şekilde oldu diyecek karakterde değilsiniz. O yüzden yaptığınız her şeyin sorumluluğunu alıyorsunuz, almaya da devam edeceksiniz. Sizin kafanızda oluşan tüm olaylardan sıyrılma isteği var. Bunun için öncelikle birazcık daha zaman gerekiyor. Kafanız çok karışmış. Bu karışıklığa son vermeniz gerekiyor. Artık kim sizin için daha iyi, kim daha kötü fark etmelisiniz. Birisiyle ikili ilişkilerde yollarınızı tekrar birleştireceksiniz. Şöyle göstereceğim. Araya birileri girmiş olabilir, bir ayrılık girmiş olabilir ama bir yükselme yaşayacaksınız. Sizin canınızı çok sıkıp kırmış, asla kat'i olmaz dediğiniz bir şey, üzgünüm ama ayaklarınız birleşiyor ve bir sürece tekrardan başlıyorsunuz ve yükselmeler başlıyor. Yani hani böyle ayrıysan barışırsın, yükselmeden kastım bu. Bir adım öteye, ilişkiyi bir adım öteye ilerleteceksiniz. Birçok karışıklık, dengesizlik gibi gelebilir size ama bakın şimdi şurada 3'ü göreceksin. Hemen netleştirmeye çalışacağım ben sana. Üçlü bir vakitte bu görüşme gerçekleşecek. Ardından şöyle göstereceğim hemen. Hemen onun altında tekrar bir görüşme var. İki rakamını göreceksin. İkili bir vakitte gerçekleşecek. Çok belirgin olmayan E harfleri var. Nedeni şu, kafan o kadar dolu ki neyi ne şekilde düşüneceğini bilemiyorsun. Coşkulu, kutlamalı bir yere gidebilirsin, bir kalabalık ortama girebilirsin ama kutlamayı yapan o insanlardan biri de sensin. Ellerini havaya kaldırdığın, güldüğün, eğlendiğin bir zaman diliminden bahsediyorum. Bir balığım var, balığın ardından yani bir nasibin gelecek sana, tekrardan bir nasip daha gelecek. Yani bereketli bir süreç, iyi bir süreç seni bekliyor. İkilemlerin hiçbir zaman bitmiyor. Çünkü neyi yaparsan yap aklın diğerinde kalıyor ve bu gelgitler seni yıpratıyor. Gözyaşlarım var ve bu gözyaşlarım bunaldığından ötürü, içinden o hırsız, o sıkıntıyı atamadığından ötürü oluyor. Şimdi çok belirgin değil ama yine de göstermek istiyorum. İsminde C harfi, hemen netleştireyim şurada. Gördüğünüz üzere C harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Bu konuşma kötü geçmeyecek ama çok çok önemli bir konuşma değil. Bir görüşme, bir konuşma seni bir nebze de olsa ferahlatacak bir görüşmeden bahsediyorum.
Paylaşılmayan bir şeyleri alıp atmak istiyorsun. Arada kalmak sana göre değil. İkilemde kalmak evet düşünce olarak olabilir senin hayatında ama yani ortada kalmaktan nefret ediyorsun. Tercih yapmaktan, yani seçim yapmaktan nefret ediyorsun. Her ne olursa olsun seni arada derede koyan olayı da çözeceksin. Çünkü artık her şey çözüm odaklı. Aksine yükselmekten, ileriye gitmekten korkar bir vaziyettesin. Çünkü her an düşecekmiş ya da her an oradan inecekmiş gibi hissediyorsun. Hayır, hiçbir şekilde korkmana gerek yok. Temelin ne kadar sağlam olursa gideceğin yolda o kadar iyi olacak. Bir hasta ziyareti ya da bir kabir ziyareti gerçekleştirebilirsin sevgili ikizler. Şimdi evet, curcunalı bir süreç, iyi bir süreç, yükselmeler var, iyilik ve güzellik konuşmalar söz konusu, ikili ilişkilerde yükselmeler var. Lakin kafanın karışıklığı bir türlü geçmiyor, ruhun daralıyor. Hani ruhum daraldı, bunaldım artık. Sorumluluk üstüne sorumluluk almışsın ve bu da seni germiş, üzmüş, öyle diyeyim sana. Gelelim İkizler Burcu için tabağımıza. Evet. Bazen mutlu olunca kendin bile şaşırıyorsun sevgili ikizler. Dileğin bir durağanlık geçirebilir ama yine de olacak. Durduğunda ya da engebeye uğradığında şaşırmaman gerekiyor. İnsanlarla yüz göz olacaksın. Görüşmeler söz konusu. Dediğim gibi ben sana şöyle söyleyeceğim. Bu çok net çıkmış sevgili ikizler. 33 gün. Yani bir ay sonra de, 33 gün sonra de, öyle yorumlamak istiyorum. 3 3 yan yana iki tane gördün tam da burada. Hayatında bir tokalaşma, bir görüşme, iyi bir süreç başlayacak. 33 gün sonra kafandaki o kötülüklerin tamamı olmasa da çoğunluğu gidecek. Artık iyiye doğru ilerleyeceksin. Kötü gözleri salacağım bir süreçten bahsediyorum. Ben sana yine yakından göstereyim. Kalemim vardı. Hemen şuradan bir kalem alayım. Aa, çok pardon. Bir yerleri kırdım, döktüm. Evet, şimdi sana hemen şöyle göstereyim, netleştireyim biraz da. Gördüğünüz üzere şöyle 33 rakamı. Bu senin için önemli bir süreç olacak sevgili ikizler. Evet, tekrardan bununla birlikte İkili görüşmelerim var. Kalabalık bir ortama girebilirsin. Bu kalabalık ortamlarda dikkat çekiyorsun. Çünkü sevdiğin şeyler. Hani ne diyeyim sana, ekstradan bir dileğin, isteğin daha olabilir. O da çok güzel aktı gitti. Yeni bir ortam, statünün yükselmesi, artık bulunduğu yerden, mevkiden doğru yükselmen, işinle ilgili, kariyerinle ilgili, isteğinle ilgili her konuda. Evet. Mümkün olsa da sevdiklerini böyle hani kanatlarının altına alabilsen. Koruma içgüdün çok yüksek. Aile kurma, aile başlangıcı, aile içinde bulunan sevdiklerini koruma isteğin ön plana çıkacağı bir süreçten bahsediyorum. Ama merak etme, bu süreçte bu korkuların hepsi geri planda kalacak. Birazcık da hani elini üstünden çekmen gerekiyor sorumluluk sahibi olduğun insanlarda. Sebebi şu, her zaman her koşulda yanlarında olamazsın ama bunu hissettirebilirsin. İyi bir dönem bekliyor. Sevdiklerinle birlikte olacağım bir süreçten bahsediyorum. Evet, güzel. Ne kadar ben birazcık sakar olsam da güzel bir bakımdı İkizler Burcu için. Evet arkadaşlar, bugünlük Burç kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hacer'le Tarot kanalımda İkizler Burcu Tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Kanalıma desteğinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.